Maç tahmini ve kumar. Sual. Televizyonda bazı sporcular maç tahmini yapıyorlar. Bazı kimseler bunların tahminine göre kumar oynuyorlar. Bunların tahmini kumara sebep oluyor. Haram'a sebep olan haram işlemiş olur kaidesine göre bu tahminler haram olmaz mı? Bir tarihçi mekruh olur demiş. Doğrusu haram mı mekruh mu? Cevap bizim kıyas yapmaya yetkimiz yoktur. Din kitaplarında ne diyorsa o nakledilir. Şeyhlik yapan bir hoca, üzümlerden şarap yapıldığı için üzüm yetiştirmek haramdır diyerek üzüm bağlarını söktürmüştü. Din kitaplarında üzümden şarap yapılsa da üzüm yetiştirmenin hiç mahsuru olmadığı bildiriliyor. Başka bir hoca da aynı mantıkla bıçakla kaynanasını kesenler var diye Bıçak imal etmek haramdır demişti. Halbuki din kitaplarında bıçak imal etmenin mahzurunun olmadığı bildiriliyor. Televizyonlarda çeşitli tahminler yapılabilir. Şu parti kazanacak, şu parti kaybedecek diye. Yahut dernek seçimlerinde şu aday kazanır, öteki kazanamaz diye tahminler yapılabilir. Bu tahminlere göre kumar oynayanların çıkması ötekilerinin tahminlerini etkilemez. Onlara günah olmaz. Bir zamanlar Amerika'da kumar yasa getirmişti. Bütün tedbirlere rağmen bunun önüne geçilemedi. Kahvede veya sokakta iki kişi birbirine para verip alıyor. Sivil polis bunları gözetledi, kumar oynadıklarını anladı ama neyle oynadıklarını tespit edemedi. Sonra öğrenildi ki yoldan geçen arabaların numarası tekse biri diğerine para veriyor, çiftse ötekinden alıyor.'' Arabada plaka bulundurmak kumara sebep oluyor diye plakayı sökmek gerekmez. Bunun için din kitaplarında haram veya mekruh diye bildirilmeyen şey için kendi aklına göre kıyas yaparak bu haramdır, bu mekruhtur demek yanlış olur. Sual: Bazı şans oyunları tamamen rastlantıya dayanmıyor. Bilgi ve yetenek de gerektiriyor. Kendi bilgimizi kullandığımız için acaba bu tip şans oyunları caiz olur mu? cevap? Hayır, caiz olmaz. Ölçü bilginin kullanılıp kullanılmaması değil, oyunda para verilip verilmemesidir. Bilgi yarışması da yapılsa katılmak için para verilirse yine kumar olur, caiz olmaz.